Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün güzel bir projeyle karşınızdayım. Ancak bu projeyi şöyle söyleyeyim, yani elde tutulur, gözle gelir, gözükür bir şekilde olmadığından size teknik olarak detayları anlatarak dile getireceğim. Bu çalışma tabii ki ilaç endüstrilerinde, özellikle simyacılarda çok yaygın olarak ihtiyaç duyulan bir proje. Ama bu proje tabii ki öyle teknik detayları tamamen anlatılabilecek bir şey değil. Çünkü tamamen üzerinde yoğun bir şekilde kafa patlatılmış, düşünülmüş, sağlık için yapılabilecek en mükemmel bir çalışma adı altında söyleyebilirim. Şimdi bu çalışma nedir diye soracak olursanız, şimdi biliyorsunuz biz simyacılık ile uğraşan insanlar ya da topluluklar, öyle söyleyeyim, değişik metalleri elektroliz ederek kolladial yapıyor. Yani altın suyu, gümüş suyu, platin suyu, bakır suyu, çinko suyu vesaire. Tabii çinko suyu içildiğini duymadım ama yani içilebilir değerli madenlerden özellikle bahsediyorum. Yani altınlı mesela gümüş vazgeçilmez, yani kaçınılmaz. Özellikle bu gümüş suyu üzerinde çok duruluyor. Yani korona için tamamen bir antibiyotik, doğal ilaç diyebilirim. Şimdi bizim projemiz nedir diye anlatmadan önce özellikle şu anda yapılan elektroliz sistemi tamamen yani yarı yarıya bir etkisi olsa bile, yani yapılan çalışmanın aslında eldeki imkanlardan dolayı yetersiz kaldığını gördük. Ya da ben gördüm, öyle söyleyeyim. Çünkü bu proje tamamen benim kendi araştırmalarım, kendi fikirlerim doğrultusunda çıktı. Yani hiçbir yerde. Çünkü olacaksa ya da başarabilirsek dünyada ilk olacak çok çok büyük bir buluş olabileceğinden bahsedeyim sizlere. Ama tekrar ediyorum, şunun altını çizerek söylüyorum. <coughs> Özür dilerim. Bu proje daha şu anda düşünüldü. Mantık olarak tamamen %80, %90 olumlu bir şekilde elektroliz elde edilecek. Ve aynı zamanda bu çalışma, yani elektronları, yani değerli madenlerden elde ettiğimiz elektronlar suya karıştığı zaman daha faydalı olacağını, daha etkili olacağını düşünüyoruz. Neden diyecek olursanız size şöyle bir örnek vereyim.
Şimdi gümüş suyu ya da altın suyu yapmak için bize bir doğru akım gerekiyor. Bu doğru akım ayarlı adaptörle yapılıyor. Ancak ben kendim 10 gram 2 tane gümüş %99 nokta gümüşten elektrot çubuk yaptırdım. Bu elektrot çubukları kendi tasarladığım özel 0-30 volt arası kısa devre korumalı, ampermetre göstergeli, dijital 16x2 LCD ekranda görebileceğimiz bir adaptörden bahsediyorum. Bu adaptörde ben gümüş suyu elde ederken tabii ben kendim 20 ppm yapıyorum. Çünkü şu ana kadar piyasada bulduğum saf su değil tabii ki, distile suyla yapıyoruz. Tabii saf suyla da olur da distile su daha farklı mesela. Suyun buharlanıp yani süblimleşme sonucu olan bir çalışma yani madde. Ama işte saf suda daha farklı elde ediliyor. Şimdi bizim bu distile suyun içerisine elektrot çubukları koyduğumuz zaman ve adaptörü bağladığımız zaman voltaj 0-30 volt arası istediğiniz voltajda ayarlayabiliyorsunuz ama çekilen akım voltaja göre orantılı olduğu için bu elektron, yani maddeden elektron parçalama daha farklı olabiliyor. Daha hızlı bir elektroliz elde ediliyor. Ancak bunun yani yan etkileri çok fazla. Ama ben şunu söyleyeyim. 32 voltta yapın diyorlar. Bunları tek tek test ettim. Yani 32 voltta bile ampermetre hatta yanlış söyleniyor. 600 miliamper falan gibi akımlardan bahsediyor. Yani 600 miliamperi siz 32 voltta yaptığınız zaman 32 çarpı 0 nokta, hadi 500 miliamper desek 0.6, yani 0.5 amper desek ne olacaktır? 32'nin yarısı kaç yapar? 16 yapar. Yani 16 watt bir güç harcıyor demektir. Bu kesinlikle mantıklı bir şey değil. O yüzden çok çok düşük akımlarda elektroliz yapılıyor. Yani benim gördüğüm, kendi test ettiğim sonuçlarda 1 miliamper gibi, 2, yani 1 miliamper bile çektiğini görmedim. Çünkü niye? Şöyle söyleyeyim. Elektronik olarak kendim elektronik tasarımlar yaptığım için şimdi elektrot çubuklar, gümüş elektrot çubukların boyutu atıyorum 10 santim, diğeri de 10 santim. Aralıkları tabii ki iki elektrot çubuğun arası atıyorum 10 santim ya da 15 santim bir aralık var. Ama bu aralık iki Yani dikey olarak hem böyle bir direnç oluşturuyor yukarıdan aşağı, hem de iki elektrot arasındaki su bir direnç oluşturuyor. Yalnız saf su koyduğumuz için suyun içerisinde normalde tuz olmadığı için aslında iletkenlik çok zor hale geliyor. Ama suyun içerisinde mineral de olmadığı için gümüş artık çok yüksek değerde bir direnç oluşturuyor. Ve dolayısıyla enerjiyi yüksek verdiğiniz zaman, yani 32 volt verdiğiniz zaman oradaki çok çok yüksek bir, hatta ölçemeyeceğimiz belki megaohmlarda bir direnç oluştuğundan dolayı orada bir ark başlıyor. Ancak işte bizim ilgileneceğimiz konu bu. Buradaki ark iki elektron arasındaki doğru akım. Yani tam düz bir çizgi düşün yani. Ne oluyor? Siz tam doğru akımı elektrotla verdiğiniz zaman, dirence verdiğiniz zaman ne olur? Atıyorum hesap yapmak gerekiyor. Şimdi 100 ohmluk bir direnç düşünün yani. İki nokta arası bir direnç. Direnç nedir? Elektrik akımına ya da herhangi bir engele karşı koymaktır. Direnç göstermek oradan geliyor. Yani 32 volt verdiniz. 110 bir direnç bağladınız. Direnç üzerindeki akımı mesela, şimdi kağıt kalem vesaire yok. İşte internetten 32 voltta 100 ohmluk bir direnç üzerinden ya da 1 kilo direnç üzerinden geçen akımı hesap edebilirsiniz. Tabii biz bunu niye söyledik? Çünkü kolladial yaparken iki tane elektrot gümüş çubukların ya da altın çubukların arasındaki direnci ölçemediğimiz için aslında ölçülebilir. Ama bunları belki bizim ölçü aletlerimiz ölçmeye yetmeyebilir. Çünkü çok yüksek empedans şeyler, hem empedans hem de direnç olarak yüksek bir değer göstereceğini düşünüyorum. Şimdi o yüzden dolayı çok fazla akım çekmeyecek. Ancak burada bizi ilgilendiren konu nedir? İki elektrot. Yani fark etmiyor. Bu platin olur, bakır olur, gümüş olur, çinko olur, gümüş olur. Gümüşü söylemiştim sanırım. Yani değerli maddeleri, yani kolladial yapıp içeceğimiz değerli maddelerin arasındaki distile suda iki elektrodu koyduğumuz zaman yüksek direnç oluşturacağından dolayı burada doğru akım ya da alternatif akım verseniz bile ki 50 Hz olacaktır. Saniyede 50 defa titreşim. Yani oradaki maddenin, yani içine koyduğunuz, distile suyun içerisine koyduğunuz herhangi o kolladial yapacağınız maden kendi üzerinde enerjiyi görür görmez parçalamaya başladığı zaman bu aslında bir kısa devre oluyor. Kısa devre olduğu zaman ne oluyor? Bir yanmaya başlıyor. Yanmaya başladığı zaman ne oluyor? Mesela gümüş suyunda çok görüyoruz. Elektron atığı oluşuyor. Elektron atığı nedir? Artık kararıyor yani. Hani silmemiz gerekiyor. Çünkü niye? Yanıyor aslında. Tabii ki o suyun içerisine akanlarla beraber elektronlar Yanık elektronlar da karışıyor. İstemediğimiz bir sonuç oluyor. Ama bunu içiyoruz tabii ki. Yine etkisi bayağı iyi. Çünkü herkes böyle yapıyor. Test sonuçlarını işte insanlar gösteriyor. Mesela açık bir alanda süt koyuyor. 2 gün bekletiyor mesela. Bir 20 ppm'lik, 18 ppm'lik gümüş suyu sütün içerisine bırakıyor bir kaşık. Bir de normal bir su bardağının içerisine bir süt koyuyor. Onu bırakıyor 2 gün. Diğeri mesela içerisinde hiç bakteri olmuyor. Diğeri içerisinde mayalanmaya başlıyor, yoğurt olmaya başlıyor. Üzerinde bakteri oluşmaya başlıyor. Niye? Bakteriler çoğalıyor. Çünkü havanın içerisinde oksijen içerisinde bir sürü ya da işte sinek larvaları, böcek larvaları ya da bilmediğimiz oksijenle gelen bir sürü mantar tarzı bakteri vesaire o şeyi bozuyor. Yani sütü açık gördüğü için canlı hücre olarak görüyor. Orada üremeye başlıyor. Tabii ki sütün yapısı falan değişiyor. Ama gümüş suyunda tamamen antibiyotik etkisi olduğu için hem mantar hem de bakteri yaşamıyor. O yüzden sütü olduğu gibi koruyor. Ama tabii ki bu kolladial gümüş, bakır, işte içtiğimiz platin, magnezyum vesaire gibi madenlerde tamamen elektron atığı olacağı için tamamen sağlıklı olmuyor. Evet, şimdi gelelim bizim buradaki teknik bilgilerimizi anlatıp bunun dışındaki yapacağımız projeden bahsedelim. Şimdi bizim projemiz arkadaşlar ilk önce yapımı son derece zor. Çünkü Ar-Ge'ler büyük bir zorluk gösterecek bize. Niye büyük bir zorluk gösterecek? Çünkü hiç olmayan bir şeyi üreteceksiniz, yapacaksınız, test edeceksiniz ve sonucu göreceksiniz. Yani fikir, düşünce, tasarım her bir şekilde evet uyuyor ama önemli olan testler sonucu söyleyecek. Ancak biz bunu başlayıp yapmaya başladığımız andan itibaren bizden bir zaman çalacak. Bizden zaman çalacağı için bir de Ar-Ge yapmamız gerekecek. Tabii ki bu Ar-Ge yaparken de yapacağınız bir mikro işlemci içerisinde yazılım olması gerekiyor. Bu yazılım içerisinde ayrı bir efor sarf edilecek. Tabii ki müdahale edilecek yerler olacak dışarıdan. Bunları başka mühendislere yaptırmamız gerekebilecek yazılım işini. Analog kısmını ben tasarlayacağım ya da başka bir arkadaşla beraber tasarlayacağız. Ve bunun tamamen laboratuvar ortamında kullanılacağı için göndereceğimiz frekans, tabii ki bunu teknik olarak tam anlatmayacağım ama frekansı tamamen bozulmamış. Yani dalga boyunun değişmemiş olması gerekiyor. Şimdi buradaki frekanstan niye bahsettik? Asıl önemli püf noktası bu. Çünkü teknik olarak çok fazla detaya girdiğim zaman hemen bu projenin çalınabileceğini düşünüyorum. Ya da Başka birisi bunu hemen yapabilir. Ama ben böyle bir çalışmayı yaparsam tabii ki ilk başta sponsor olunmasını da isterim açıkçası. Çünkü niye? Biz şu ana kadar yaptığımız bütün çalışmalar, bütün Ar-Ge'ler, özellikle Türkiye'de olsun, yani ne yapıyorsak tamamen cebimizden harcıyoruz. Tabii ki bunun yerine konulması gerekiyor ve bu yapılan çalışmayı insanlara anlatana kadar insanlar tabii ki işine daha kolay gelen, yani herhangi bir üründe kolay gelen ürünü tercih ediyor. Ancak biz yaptığımız Ar-Ge ile, bilgiyle, cebimizden giden parayla tamamen elde avuçta hiçbir şey olmadan, sonuç bize geri dönmeden, olumlu bir sonuç bize geri dönmeden bir çalışma yapmış oluyoruz. Tabii bundan da bıktık. Tabii benim gibi niceleri var. Ancak şimdiki çalışmamız şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi frekans dalga boylarını, yani frekans dalgalarını incelememiz gerekiyor. Bu frekans dalgaları ne olabilir? Ya da bilmiyorsanız nasıl bir frekans dediğimiz şey nedir mesela? Bunu anlatmamız gerekiyor. Frekans, ilk önce böyle bir sayı doğrusu çizelim. Şöyle kolumuzda dümdüz. Bir böyle giden dalga boyu düşünün. Bir de böyle giden, yani X ve Y koordinatı düşünün. Burası bir düz çizgi değil mi arkadaşlar? Sinüs dalgası nedir? Şöyle bir dağ oluşturur, aşağı iner. Bu yolun altına iner, tekrar yükselir, tekrar iner. Ne oluyor? Burada bir kıvrımları olmadan dümdüz bir, yani düz derken yani şuradaki kırıklıklar, yani tepe noktası ile aşağı noktasına kırık olmadığı zaman biz buna düz dalga diyoruz. Yani sinüs dalgası diyoruz. Bu da en istenen elektronikte en çok aranan frekans dalga boyutu. Bir de ikincisi kare dalga dediğimiz dalga boyutu var. İşte nedir? Lineer olarak bir dalga boyu çıktı düz. Hemen lojik olarak yükseldi, devam etti. Yani dative cycle ne oluyor? Yukarı çıktı, devam etti, aşağı indi, sönümlendi. Aşağıdaki yani eksi periyota indi. Kare dalga bakın düz geldi, çarptı, yavaşladı, dik çıktı, dik çıktı, hemen aşağı indi. Bu kare dalga. Bunu genellikle dijital ortamlarda kullanıyoruz. Çünkü sinüs dalga yapmak çok zordur, işlemek de çok zordur. Yani komponentler bile yüksek frekanslarda kare dalga, yani sinüs dalgası çıkarmakta zorlanıyor. Ötekisi testere dişi frekans boyutumuz var. Şöyle testere dişini bilirsiniz. Şöyle yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Yani pulse darbesi gibi tık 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 tık. Yani hani kalp atımı gibi tık tık anında bir high oluyor, direkt low, high oluyor, low oluyor. Böyle bir testere dişi osilatörümüz, yani frekans boyutumuz var. Şimdi bu dalga boylarında farklı farklı bu düzenekte denememiz gerekecek. Bakın düşün ne kadar bir zor bir olay.
Bu dalga boyutları, bu frekanslarda özellikle yüksek frekanslarda, yani orta dalga frekansında denememiz gerekecek ki bunlardan işte koparttığımız elektronların artık elektron atığı var mı yok mu ya da oksiti var mı yok mu, bunu incelememiz gerekecek. Bunları da her bu dalga boyundan yapılan çalışmanın sonucuna göre sizlere söyleyeceğiz. Ancak bunun dışında bilinen Japon bilim adamlarına buradan sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çünkü niye? Her bir maddenin kendi arasında bir titremesi vardır. Bu kendi maddenin rezonans frekansıdır. Bunu biliyoruz. Şimdi işte gümüş, altın, platin, magnezyum ya da kobalt ya da ne bileyim bakır, akla gelebilecek demir, çinko ya da bir sürü işte hayatımız endüstri alanda kullandığımız bu maddelerin hepsinin kendi arasında topraktan çıkarırken ya da işlendikten sonra rezonans frekansları vardır. Yani atomik olarak kendi aralıkları farklıdır. Bunların kendilerinin titreşme frekansı çok farklıdır. Yani o aslında o titreşen atomik yapılarının frekansı ölçülmüştür. Bunu yapan da Japon bilim adamlarıdır. Tabii bunu bir cetvel halinde vermiş. Buna ulaşmak da zor. Biz bunları genelde uzaktan metal tespit ederken yapmak için kullanıyoruz. Şimdi bu cetvele göre biz ne yapacağız arkadaşlar? Kendi yaptığımız projemizde bir dalga boyu oluşturacağız. Tabii bu dalga boyunu oluşturmak çok farklı bir şey. Bir de ikincisi önemli olan bu dalga boyutunun şiddetini, voltajını ya da ne bileyim o iki tane elektrot kısa devre olurken onun korumaya geçmesi. Örneğin böyle bir çalışmayı yaptınız, endüstriyel bir hale getirdiniz. İşte eczane, tıpçıları, simyacıları ya da bu projeyle kim ilgileniyorsa onlara verdiğiniz zaman ya da verdik diyelim. Ne olacak? Bu sefer test yaparken ya da bu işi yaparken kazayla iki proplar birbirine çarptığı zaman kısa devre olacak ve ne olacak? Bu sefer direkt yaptığımız çalışma yanabilecek. Dolayısıyla yani burada başlangıçta ne gerekiyor? İlk önce her dalga boyuyla çıkartabilecek bir frekans gerekiyor. Belki şöyle olacak. 3 tane dalga boyunu üst üste bindirmemiz gerekecek. Üçünü birden yollayıp göndermemiz gerekecek. Bu kolladiallerin içerisine. Ve bunları yapmak çok zor. Bir elektronikten, teknikten anlayanları bilebilir. Ve aynı zamanda bunun işte dediğimiz gibi Voltajını, korumasını, daha farklı işte zaman aralıklarını belirlememiz gerekecek. Hangi zaman aralığında çalışacak? Yani bu tarz argeleri yaparken çok hassas, yani laboratuvar ortamında kullanılacak kadar hassas, özel üretilmiş komponentleri gerekecek. Besleme ünitesinden tutun, yazılımına tutun, hepsi bir komplike bir karışım olacak. Yani çalışma olacak. Ama ben her zaman şundan korkuyorum arkadaşlar. Bu çalışmanın gerçekten çok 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 çığır açacağına inanıyorum. Çünkü eski zamandan beri kolladiyeller yapılıyor ve şifası, yani şifa derken tıp alanında şifa diyor yok. Yani etkileri inanılmaz büyük. Yani ben mesela bir seneden fazla kullanıyorum. Yani korona falan olmadım. Yani Kolladial gümüş suyu kullanıyorum ama kısa bir sürede mesela soğuk algın olsam burnum akıyor, yatağa uzanıyorum, bir şeyler içiyorum falan. Geçiyor. Yani bağışıklık sistemin felaket iyi bir şekilde arttığını düşünüyorum. Şimdi bu şekilde yani eski zamanlarda beri bu gümüş ya da bu işte elektroliz yöntemiyle enerji, yani madde parçalamak eldeki imkanlara göre çok zordu. Şimdi teknoloji de ilerledi. Tabii ki biz istediğimiz her şeyi de teknolojide yapabiliyoruz. Yazılıma da müdahale edebiliyoruz. Böyle bir çalışmayı deneyip en azından elektroliz ederken, yani maddeleri suyla direnç oluşturup karşılaştıracağını, parçacıkları ayırırken bunun hiçbir şekilde elektron atığı olmadan ya da en az, bakın hiçbir şey olmamış diyemem ama ya da en az bir şekilde elektron atığı olup suya karıştığını düşünürsek bunun %80, %90 daha etkisinin artacağını düşünüyorum. O yüzden bu proje çok kıymetli bir proje benim için tabii ki. Bunu da yapmak istedim. Teknik detayları yüzeysel olarak anlattım. Çünkü biliyorsunuz teknolojide <laughs> hırsızlığı çok fazla var. Tabii herkes birbirinin teknolojisinden yararlanabilir. Ama ben bu projeyi sunduğum zaman, teknik detayları anlattığım zaman başka birisi çıkıp yaptığı zaman da insana bayağı bir koyacak. Tabii ki buna izin vermek ve bunun önünü engellemek için bu tarz şeyi detaylara girmeden yüzeysel olarak kesip atıyorum. O yüzden demek istediğim gibi bizim çalışmalarımız böyle arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmadan 21 dakika konuşmuşum sanırım. Bu projeye tabii kısa sürede yakın bir zamana kadar hani belki sponsor olmak isteyen olabilir. Bekleriz. Onunla ilgili bilgimizi paylaşırız, yaparız, test ederiz, onlara sonucu söyleriz. Ya da ben bu projeyi yapıp kendi imkanlarımı zorlayarak yapmaya kalksam bu sadece bende kalacak. Çünkü insanlara en güzel bunu sosyal medyadan, işte YouTube'dan, Facebook'tan vesaire ulaştırılacağını düşünüyorum.
O yüzden bunu yapıp bende kalmasını istemiyorum. Çünkü niye? Bir kişinin bildiği bir sırsa ve o hiçbir şeye yaramayacak. Ya da insanlar yararlanamıyorsa ben yararlansam neye yarayacak? Değil mi? Hani o yüzden bunu evrensel olarak düşünüyorum. Tabii duyarlı insanlar varsa ama maliyeti de bayağı var. Tabii onu da söyleyeyim. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bundan tamamen kar amacı gütmeksizin, yani işimizi gücümüzü bırakıp bu tarz projeyi yapmaya başladığımız zaman, çünkü inanılmaz derecede zaman harcanıyor, kafa harcıyoruz. Oraya git, malzeme al, bir şey yap, dene, kutulattır vesaire, o olmadı, bu olmadı, şu olmadı derken bir sürü olasılık gidiyor ve bizden zaman gitmiş. Haliyle maddiyat da gitmiş. Ortaya bir ürün çıksa bile bir iki kişi duyduktan sonra bunun bir önemi kalmıyor arkadaşlar. O yüzden bu videoyu yaptım. Duyarlı insanlar falan varsa, bu işlere ilgisi olan insanlar varsa beraber oturup bunu üretmek, bunu düşünmek, bunu çalıştırmak tamamen hem zevkli hem de faydalı bir şey diye düşünüyorum. Son olarak şöyle söyleyeyim, 2x16 LCD ekranımız olacak. Orada modumuz olacak. Burada hangi frekansı, hangi maddeye göndermek istiyorsak onları seçeceğiz. Oradan sistem kendisi her şeyi başlatacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım bu işi anlayan, seven, kim ilgi duyuyorsa onlara gitmiştir bu video. Bunun insanlık için yapılabilecek bir proje, insanlık için yapılacak bir çalışma olduğunu size de duyurmak istiyorum. Tekrar başka bir videoda, başka bir proje, başka bir çalışma ya da <laughs> biliyorsunuz yemek de yapıyoruz. Yani sevdiğimiz yemekleri böyle layığıyla yaptığınız zaman sevgiyle yapıyorsunuz. Ve bu yani abartılı bir şekilde lezzetli olunca bunları insanlara duyurmanız gerekiyor. En azından ben öyle yapıyorum, öyle söyleyeyim. Dediğimiz gibi başka bir videoda artık ne yaparız bilmiyorum ama tekrar görüşmek üzere diyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Sizlere teşekkürler ediyorum ve iyi günler diliyorum arkadaşlar.